Odlarından külelendi başımıza, dur ayağa, ya azad ol ya tamam yana Azerbaycan. yirmi Yanvar ruhunu en iyi anlatan dizelerle devam edelim efendim. Stüdyomuzda çok değerli bir konuğumuz var. Türkiye Azerbaycan Parlamentolar Arası Dostluk Grubu Başkanı ve AK Parti Adana Milletvekili Sayın Necdet Ünüvar'ı ağırlıyoruz. yirmi Yanvar'ı konuşacağız elbette. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Gökçen Hanım.
Bakü'den e, önemli bir yayın gerçekleştirdik. Selim Toprak Şehitler Hıyabanı'ndaydı.
Teşekkür ediyoruz. Maşallah.
Şehitlerimizin koyun koyuna e, ebediyette e, istirahat ettikleri bir mekandaydı.
Ya.
O kadar canlı bir ruh vardı ki Sayın Ünüvar.
Ya. Ya. Ya.
yirmi Yanvar deyince bizim de yüreğimizin başı yanıyor deyim yerindeyse. Ne ifade ediyor yirmi Yanvar Azerbaycan Türklüğü için, Türk dünyası için?
Aslında çok şey ifade ediyor. Ben öncelikle mübarek Cuma gününde şehitlerimizi rahmetle anıyorum. Hani siz dediniz ya, o Bakü'deki ruh aynen öyle. E, Cenab-ı Hak zaten Bakara suresinde yüz elli dördüncü ayetinde onlara ölü demeyin, onlar diridirler ama siz anlayamazsınız buyuruyor. Esasında e, gerçekten biz de o her şehitliğe gittiğimiz zaman, her Bakü'ye gittiğimiz zaman mutlaka hem Nuri Paşa ordusunda e, bin dokuz yüz on sekizde e, hayatını kaybeden, şehit olan bin üç yüz tane Türk askeri, Halepli, Adanalı, Konyalı, Kosovalı, her e, Türk dünyasının hemen hemen her yerinden Bakü'nün müdafası için gelen şehitlerle yirmi Ocak bin dokuz yüz doksanda hayatını kaybeden e, Azerbaycanlı şehitlerimizi koyun koyuna sizin ifadenizle görüyoruz.
Evet.
Gerçekten onu hissediyoruz. E, esasında şöyle bir e, durum var. E, yirmi Yanvar'da belki o katliam oldu. on dokuz Ocak'a yirmi Ocak'a bağlayan gece yirmi altı bin e, Sovyet ordusunun yirmi altı bin askeri tanklarla geldi ve e, neredeyse Bakü'yü tamamen yerle bir etmek üzere geldi.
Bağlayan gece.
Belki e, o gün şöyle düşünebilirler. Üç gün kaldılar. Gence'de, Lenkaran'da da e, on beş tane Azerbaycan vatandaşını şehit ettiler. E, sekiz yüz küsür kişiyi tutukladılar. altı yüz küsür, küsür kişi e, çok ağır yaralandı. Belki şöyle düşünmüş olabilir o Sovyet ordusunun askerleri. Biz tamam Bakü'yü yerle bir ettik, artık bunlar bir daha sırtını kaldıramaz, bu iş bitti dedi.
Bu iş bitti.
Bitti mi? Hayır. Çok değil. Ondan sadece bir buçuk yıl sonra e, Bakü e, ve Azerbaycan bağımsız bir devlet oldu. Yani bin dokuz yüz doksan birin Ekim ayında e, Azerbaycan bağımsızlığını kazandı. Ben biraz önce Azerbaycan Büyükelçimizin davetiyle bir davete katıldım.
Etkinlik.
Orada da ifade ettim.
E, bu aylar gerçekten acılı aylar. Ocak, Şubat, Mart aylarına baktığınız zaman özellikle Azerbaycan tarihinde çok acılı olayların olduğu kış aylarına denk geldiğini görüyoruz. Ama her kış mutlaka baharla devam eder. Şu anda belki o kıştan çıkmak üzereyiz. Ama bahar mutlaka gelecek.
Gelecek İnşallah.
Mutlaka o baharı göreceğiz. Ee, belki o yirmi Ocak'ta hayatını kaybeden, şehadet şerbetini içmiş kardeşlerimizin yakınları her yirmi Ocak'ta yüreğinin bir köşesinde bir sızı, ince bir sızı olarak bunu hissediyor olabilir ama ben onlar için şunu söyleyeyim. Onlar e, şehittir bizim kalbimizde. Belki onlar şehit olmasaydı biz onları anmayacaktık bile. Yani sonuçta, ama bakınız yirmi yedi yıldır her geçen gün daha fazla özlemle, daha fazla fatihalar göndererek, daha fazla hayırla onları yad ediyoruz. Bugün Azerbaycan bağımsız, hür, müreffeh ve e, gerçekten o modern yapısıyla, modern şehirciliğiyle, sosyal yapısıyla e, ve toplumsal etkisiyle, siyasal konjonktürdeki etkisiyle güçlü bir ülke olmuşsa o şehitlerimizin sayesindedir. Onlar canını vermeseydi belki de bizler bugün burada bu yayını yapamıyor olacaktık. Onun için e, onlar yakınları gerçekten üzülmesin, sevinsinler. İyi ki bizim bir şehit yakınımız var. İyi ki Azerbaycan için canını, kanını vermiş e, bir yakınımız, kardeşimiz, evladımız, kızımız, gelinimiz var diye sevinsinler.
Canını vermiş. Efendim e, tankların önüne çıktı e, Azerbaycan Türkleri o dönemde. E, herhalde Türkler uğruna can verecekleri şeyler söz konusu olduğu zaman tank, top, tüfek e, umursamadıklarını o dönemden itibaren göstermeye başlamışlardı. Öyle bir e, heyecan gördük ki bugün Şehitler Hıyabanı'nda gençler de. Kimse bu soğukta, çok ciddi bir soğuk var şu anda Bakü'de, siz de bilirsiniz.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Şehitler Hıyabanı da geniş bir alandır. Bakü'nün rüzgarını e, hissettiğimiz bir alandır.
Hı hı, hı hı, hı hı.
O kadar genci zorla oraya getirmesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Herkes o e, içindeki ateşle belli ki e, Şehitler e, Hıyabanı'na gelmiş.
Mümkün değil. Aynen öyle.
Azerbaycan'ın bağımsızlık ateşi canlandı dedik. E, nereden nereye geldik Sayın Ünüvar? Evet, acımızı yaşayalım ama aldığımız mesafeyi de konuşalım istiyorum.
Hı hı.
Azerbaycan'ın bugünkü konjonktürde durumuna baktığınız zaman bölgede, Türkiye ile ilişkilerde mesafe, aldığımız mesafeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hı hı, hı hı. Ee, şimdi tabii e, gençler gerçekten çok önemli. Hep gençler geleceğimiz falan diyoruz ya. Gençlerin bugününü birazcık göz ardı ediyoruz gibi düşünüyorum. Ee, bizler de hep böyle gençlerle ilgili konuşurken ya bunlar e, televizyon, bilgisayar oyunu, işte hayatın dışında kopuk yaşayan falan insanlar gibi e, bir değerlendirme vardı. Ama on beş Temmuz'da biz yaşadık biliyorsunuz. Gençler e, tıpkı Azerbaycan'daki ecdadının onlara yadigar olan Dedelerinin, babalarının çıktığı gibi tankların karşısına çıktılar. O yüzden bizler o gençlerimize çok güveniyoruz. Önce onu söyleyeyim.
Efendim şu anda canlı olarak da ekranlara getiriyoruz.
Şunu da
yirmi Yanvar şehitlerini anmak üzere Şehitler Hıyabanı'na giden
ben onları göremiyorum ama hissedebiliyorum. Evet. Görmüş gibi konuşabilirim. Ee, ben ilk kez e, iki bin üç yılında Azerbaycan'a, Bakü'ye gittim. Rahmetli Haydar Aliyev'in görüştüğü son yabancı heyet bizdik. Ben o zaman sağlık müsteşarıydım. Ee, Sağlık Bakanımızla beraber. Ondan zaten bir hafta sonra e, şeye geldi, Türkiye'ye geldi.
vefat etti.
E, daha sonra e, ağır bir hastalık e, son dönemindeydi biliyorsunuz. O zamanki Bakü ile e, bugünkü Bakü'ye baktığınız zaman, hatta sadece Bakü değil, Şeki, Gebele, e, Sumgayit, o diğer hani mücavir e, vilayetlere de baktığınız zaman e, gerçekten onları şey yapabiliyorsunuz, e, görebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar benim e, ekranıma da yansıttılar. Çok teşekkür ediyorum. E, birkaç hafta önce Meclis Başkanımızla şeydeydik, şehitlikteydik hı hı. Ve oradaki görüntüyü şimdi tekrardan görüyor, hissediyorum. E, teşekkür ediyorum beni de düşündükleri için.
Sağ olun efendim.
Şimdi e, ben neredeyse her iki ayda bir Bakü'ye gidiyorum. Hı hı. E, bazen Gebele'ye, bazen Şeki'ye, farklı noktalara da gidiyorum ve Gökçen Hanım, her gittiğim seferinde mutlaka bir değişiklik görüyorum. Mutlaka bir ilerleme kaydettiğini görüyorum. Ama sadece benim gördüğüm değil, hissettiğim başka şeyler de var. Bakınız, Azerbaycan sadece bundan yirmi beş yıl önce bağımsızlığını kazanmış bir ülke.
Çok genç.
Sadece yirmi, genç, çok genç. Ama bu genç ülke iki kez Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin geçici üyeliğine kabul edildi. Bu çok çok önemli bir konu. Yani bu Azerbaycan'ın sesini duyurduğunu da gösteriyor. Bakın, Eurovision Bakü'de yapılıyor. Avrupa oyunları Bakü'de yapılıyor. E, efendim, Formula da söz sahibi olmak ister.
Formula bir.
Ama Azerbaycan iki konuda da gerçekten kendi hakkını ve hukukunu koruduğunu görüyorum. E, harita ile ilgili biliyorsunuz Dağlık Karabağ'ın yüzde yirmisi maalesef şu anda Ermenistan işgali altında.
Evet. Ermeni işgali altında.
O işgalden kurtulmak adına çok önemli adımlar atılıyor E, uluslararası platformlarda. Geçtiğimiz yıl hatırlarsanız Avrupa Komisyonu'nda iki konuda e, karar çıkması için e, hem Türkiye hem Azerbaycan e, bastırmıştı. Bir konuda kıl payı e, Dağlık Karabağ'ın e, Azerbaycan toprağı olduğuna dair dört oyla maalesef e, alamadık ama başka bir konu daha var önemli ki Avrupa Komisyonu tarihinde ilk kez e, böyle bir karar çıkıyor.
Evet.
Sarsank Barajı, Dağlık Karabağ'daki Sarsank Barajı'nın bakımını kasıtlı olarak yapmadığı için o mücavir alanlardaki Azerbaycan e, kasaba ve köylerindeki insanların mağdur olduğuna dair bir karar alınmıştı. Yani Azerbaycan lehine, e, Ermenistan aleyhine, ki bu çok çok önemliydi. Bu aslında Azerbaycan'ın geldiği gücü ortaya koyan çok net göstergelerden bir tanesi. Başka bir şey, bakın TANAP diyoruz değil mi? Ben e, bundan bir ay kadar önce şeydeydim, Üsküp'teydim, Makedonya'da. Ne bekliyorlar biliyor musunuz?
Makedonya'da.
Azerbaycan gazının onlara gelmesini bekliyor.
İnşallah.
TANAP, bakınız yani Hazar'dan çıkan, Hazar'ın kenarından çıkan doğalgaz E, Gürcistan ve Türkiye üzerinden, ki Türkiye üzerinden bin küsür kilometrelik bir hattı geçecek ve daha sonra o Balkanlara, Orta Avrupa'ya kadar Azerbaycan gazını oraya getirecek.
Getirecek.
Yani Avrupa Azerbaycan gazıyla e, ısınacak. Avrupa sanayisi Azerbaycan gazıyla enerji üretecek ve e, dünya ekonomisi ve insanlığa hizmet edecek. Şimdi bütün bunlar aslında Azerbaycan'ın gücünü, kudretini gösteriyor.
Gösterge.
Yani Azerbaycan ben buradayım dediği zaman e, hadise bitiyor. Başka bir şey daha var.
Buyurunuz efendim.
Çok özel. E, galiba geçti iki yıl kadar önce Romanya'da bir toplantıda Türkiye aleyhine bir konuşma yapılıyor. Sayın Aliyev var ama Türkiye yok. Bir platformda, şimdi hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ee, Sayın İlham Aliyev diyor ki, kalkıyor. Bakın diyor, burada Türkiye yok ama biz varız diyor. Bizim olduğumuz yerde Türkiye'nin olduğunu da düşünmeniz lazım. Türkiye'nin aleyhine sizi konuşturmam diye ifade ediyor. Aynı şekilde Sayın Recep Tayyip Erdoğan da Dağlık Karabağ'la ilgili hatırlayınız. Dağlık Karabağ Azerbaycan için kanayan bir yaraysa bizim için de kanayan bir yaradır. Bu problem çözülmedikçe bizim o yaramız da dinmeyecektir diye ifade ediyor. Yani hem Türkiye hem Azerbaycan en üst seviyede, sadece halk seviyesi en üst seviyede siyasi irade olarak da birbirinin dostu, kardeşi, varlık sebebi olarak görüyor. Bunlar tabii Azerbaycan'ın ve Türkiye'nin geldiği noktalarda ortaya koyan çok net işaretler.
Efendim Bakü'den yayını alırken e, muhabir arkadaşımız Selim Toprak'a dedim ki Selim, evet yaslı günlerde, ortak acılarda özel yayınlar yapalım ama Dağlık Karabağ'ın Ermeni işgalinden kurtarıldığı günde özel yayınlar yapmayı Allah inşallah bize nasip eder dedim.
Hı hı. Ya, ya, ya.
Ee, Dağlık Karabağ önemli, hala işgal altında, sonuçlarını Azerbaycan sorunları yaşamaya devam ediyor. Efendim askeri çözüm ihtimali hala masada mı? Siz konuyu yakından takip eden e, birisisiniz.
Evet.
Ee, Azerbaycan evet bunu sulhle çözelim, masa başında çözelim diye ısrar ediyor ama diğer seçenek de güçlü olarak varlığını koruyor mu?
Hı hı, hı hı, hı. Şimdi bakınız, Minsk grubu e, aslında bu konuyu çözmek için yapıldı. E, on kadar ülke var ama aslında belli başlı üç dört tane ülke var. Ama Minsk grubunun havanda su dövdüğünü biliyoruz.
Çok doğru.
Yani diplomatik bir çözümle ilgili aslında hem Azerbaycan hem Türkiye'nin e, kanaati olayın sulh yoluyla, yani barış yoluyla çözülmesi, yani diplomatik olarak çözülmesi, ama maalesef Batı dünyası bu konulara duyarsız kalıyor. Yani kendisini ilgilendirmeyen, daha doğrusu kendi kafalarındaki o hani emperyal güçlerin o e, düşüncesi doğrultusunda e, birazcık duyarsız ve belirsiz e, bir takım noktalar e, hususunda e, kararlı davranıyor.
Doğru.
Yani kararsız devam etsin gibi, yani kararsızlık ve belirsizlik devam etsin gibi düşünüyorlar.
Sanki devam etsin istiyorlar değil mi efendim?
Ama bu ila nihayet böyle devam etmez, etmemeli de. E, şimdi geçtiğimiz Nisan ayından bu yana biliyorsunuz o özellikle Azerbaycan mücavir noktalarda e, Ermeni tarafının başlattığı bir şey vardı.
Evet.
Taciz ateşleri vardı.
Taciz.
Ee, Azerbaycanlı kardeşlerimiz şehit oldular. Yani pek çok yüze yakın asker şehit oldu. Hatta ben de dostluk grubu başkanı olarak üyelerimizle beraber Azerbaycan'a taziye ziyareti de yapmıştım.
Taziyeye gittiniz.
E, şimdi sonra ne oldu? Daha sonra Azerbaycan askeri gücünü ortaya koyarak e, birkaç tane tepeyi e, aldı. Yani kendi toprağını Ermenilerden almış oldu. E, bu şunu gösteriyor. Aslında Az, e, Azerbaycan güçlü ordusuyla ve lojistik desteğiyle, ki hamdolsun çok gururla seyrediyoruz. E, bu askeri çözüm anlamında da e, isterse böyle bir şey yapabilir. Böyle bir noktaya gelebilir. Ama e, Azerbaycan ve Türkiye e, olayın barışçıl olarak, yani herhangi bir kan dökülmeden e, çözülmesini istiyor. E, ve Hocalı'yı yaşamış, o Hocalı katliamını yaşamış e, bir e, ülkenin fertleri olarak bunu istiyor. Yani orada canları, kanları, işte burunları kesilmiş, hamile kadınları karınları yarılmış, böyle işkenceye maruz kalmış bir e, toplumun e, evlatları olarak, barışçıl olarak bu konuyu çözmek istiyor. Ben e, umuyorum, arzu ediyorum ve dua ediyorum ki barışçıl yollardan ve herhangi bir kimsenin kanı dökülmeden o olay çözülsün.
Efendim, e, bu yirmi Yanvar katliamında da, Hocalı'da da e, bizzat başroldeler. E, Ermeni provokasyonunu görüyoruz.
Evet.
E, Sovyet ordusunun Bakü'ye girmesinde e, Ermenilerin rolünün ne olduğunu tarih çok açık şekilde ortaya koyuyor.
Hı hı.
Şimdi de Ermenistan'ın ve Ermeni diasporasının Türkiye ve Azerbaycan aleyhine çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz sadece Nisan ayında daha görünür olduğunu varsayıyoruz ama diaspora çalışmayı sürdürüyor.
Hı hı. Tabii, tabii.
Bizim bir ortak üç yüz altmış beş gün ifade ettiğiniz gibi bizim bir ortak diaspora çalışmamız var.
üç yüz altmış beş gün. Hı hı.
Türkiye ve Azerbaycan dışarıda da, yurt dışında da, kendi sınırlarımız dışında da ortak hareket edebiliyor mu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ee, ediyor. Ben bunun şahidiyim. Ee, ben Fransa'daki o soykırımı e, kabul etmeyenlere ceza verilmesini öngören Fransız parlamentosunda bir karar vardı biliyorsunuz.
Evet.
Kararın nihai kararından hemen önce e, Dostluk Grubu Başkanı sıfatıyla e, ilk Azerbaycan ziyaretimizde Sayın İlham Aliyev Beyefendi ile görüştüğümüz zaman Azerbaycan Cumhurbaşkanımızla, o zaman bana çok e, güzel ve manidar bir şey söyledi bizim heyetimize. Bir ülkenin iki diasporası olmaz.
Çok doğru.
Yani e, bizim tek diasporamızın olması lazım. Nitekim hem İtalya'da hem Fransa'da Azerbaycan ve Türkiye'li e, vatandaşlarımız beraberce eylem yaptılar. Yani Azerbaycan ve Türkiye bayrağı birlikte e, eylem yaptılar. Dolayısıyla o diaspora dediğimiz zaman, yani yurt dışındaki sizin güçleriniz e, olduğu zaman bunu birleştirmek gerekiyor. E kaldı ki dünya artık e, yani Avrupa Birliği diyoruz mesela. Avrupa Birliği niye Avrupa Birliği var? Şangay Beşlisi diyoruz. Niye var? Ya onlar sonuçta ortak bir minimum noktayı bulmuşlar ve yakalıyorlar, orada gidiyorlar.
Yakalıyorlar. Çok doğru.
O halde e, bizim Türk dünyamızı şöyle, bizim Türk dünyası var, İslam dünyası var ama E, bizim bunları da Türk dünyasına, İslam dünyasına anlatmamız lazım.
O kadar çok var ki efendim bizim.
Geçen e, galiba üç hafta önce Meclis Başkanımızla TÜRKPA binasının açılışını yaptık Bakü'de. Çok da güzel olmuş. Azerbaycan hükümetine de çok e, teşekkür ediyorum. Orada ciddi destek oldu. Ama bir eksik var. Yani TÜRKPA dediğimiz zaman, yani Türkçe konuşan Parlamenterler Asamblesi diyoruz, birliği. Ee, burada Azerbaycan ve Türkiye çok aktif. Kazakistan e, ve Kırgızistan'da o TÜRKPA'nın üyesi ama yetmez.
Çok doğru.
Türkmenistan'ın olması lazım, Özbekistan'ın olması lazım, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin olması lazım.
Özbekistan'ı bekliyoruz efendim.
Yani biz niye bir millet iki devlet diyoruz? Yani tabii ki Azerbaycan'la Türkiye aynı dinden, aynı dilden, aynı kültürden doğmuş, birbirine benzer şeyler konuşuyor, benzer şeyler düşünüyor, benzer davranışlar gösteriyor. E bunun için de bir millet, üç devlet, dört devlet, beş, altı, yedi devlet olabiliriz. Yani bizim bizi mesela Kırgızlardan, Kazaklardan, Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan Türk unsurlardan farklı kılan nedir? Çok fazla farklılığımız yok.
Hiçbir şey.
Yani onun için e, aynı şeyleri düşünen insanların, aynı duyguları paylaşan insanların artık gücünü, birlikteliğini birazcık artırması lazım. Meramımızı anlatmamız gerekiyor. Yani bugün yirmi Yanvar, e, emin olun e, belki o e, Bakü'de şu anda karşımda da e, şehitlerimize karanfil bırakan, dua okuyan, Fatiha okuyan kardeşlerimin acısı kadar hissedemeyebilirim. Ama ben onlar kadar o acıyı hissetmek e, arzusundayım. Onlara Fatiha gönderiyorum, dua ediyorum. Her seferinde gittiğim zaman o acıyı hissetmeye çalışıyorum. Yüreğimizde acıyı ortak hissedersek ancak biz e, birlikte aynı adımları atan, aynı duyguları paylaşan insanlar olabiliriz. Yani birbirinden çok farklı ülkeler bir araya gelebiliyorsa o zaman aynı dili, aynı dini, aynı kültürü paylaşan ülkelerde, toplumlarda e, güçlerini, kudretlerini birleştirebilir. Belki o bu vesileyle, bu acılar vesilesiyle sadece acıların değil, sevinçlerin de bizi bir arada e, buluşturduğu noktaları yakalamamız gerekiyor.
Çok doğru. Efendim Bişkek'teki, Kerkük'teki, Urumçi'deki gençlerimizin canı yanarken Ankara'da rahat oturmak, Üsküp'te rahat oturması Türklerin elbette ki mümkün değil.
Ya, aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu önemli günde vakit ayırdınız ve değerli görüşlerinizi paylaştınız.
Estağfurullah. Ben teşekkür ediyorum. Estağfurullah.
Sağ olunuz, var olunuz efendim.
Şehitlerimizi rahmetle anıyorum.
Çok sağ olun efendim. Evet efendim, yirmi Yanvar özel yayınımızın sonuna geldik. Vatanın azatlığı uğruna canından vazgeçen kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Bu özel yayını T R T Bakü temsilciliğiyle gerçekleştirdik. Temsilcimiz Sayın Yıldıray Aslan ve muhabir arkadaşımız Selim Toprak'a, değerli konuklarına teşekkür ediyoruz. Ayrıca bu yayının bize ulaşmasında emeği geçen Azerbaycan A Z T V'deki emektaşlarımıza da teşekkürü borç biliyoruz. Hoşçakalın efendim.
Olmaydı qəm eşqin dilibranımda.
Saklamazdım onu bu izzetiyle yanımda. O dağ mənə verseler qanını içərəm. Nə üçün mənzil eləyib arızı cananda?